Merhaba arkadaşlar, bugün kargom geldi. Bana manifestlediğim bir şeyi aldılar tabii ki de. Tırnaklarım bu kadar uzadığı için temizlemedim daha. Yani bu da filmleri. Şimdi şeyimizi alalım. Yanında da bunun var. Ama çalışmıyor maalesef. Bozuldu. Dakika. Şimdi açıyoruz. Açamıyoruz. Yandan açtık. Bu taraftan da açalım. Şimdi açıyoruz. Şuradan da açalım. Şimdi açıyoruz. Dakika açamadım. Yırtıyorum artık. Yırtıyorum artık yani. Oh, açtım sonunda, çöplerini atacağım bir dakika. Arkaya. Arkaya yere attık. Laminasyon makinem. Açıyoruz. Bantlamışlar. Şunu da keselim. Şimdi başka açamadım. Dakika, bu ne? Açamıyorum. Şunu üstüne kaldırayım. Ha. Açtık. Şey eşyalarıyla da geliyor burada. Gördüğünüz gibi eşyası. Şey, <laughs> bu da köşe şey yapıyor. Şu bunu biliyorsunuz. Böyle şeyler çıkıyor. Sizinle birlikte açılış yapmak istedim yani. Devam ediyoruz. Burada da kağıtı var. Ben ama yedek kağıt almıştım. Neyse. Şuraya koyalım. Yani açamadım. Alamıyorum elime. Bir dakika. Arkaya git. Şurayı temizle, çok dar. Burada bebeğim. Ay zarar veriyorum. Ne yapmayayım şimdi. Yani nasıl açacağım? Böyle. Of, açamadım. Ne yapsam? Arkasını çevir. Şeyle girişim. Bantlamışlar arkada. O yüzden bununla girişiyorum şu an. Tamam. Açıyoruz. Tamam. Döndür.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek elle de video çekilmiyor. Şöyle bir şey yapacağım. Durun siz burada. Açayım. Oh, açtım. Görüşürüz diyoruz. Şak. Şimdi böyle. Ben neden şeylisini almadım? Çünkü parçaları ayrı ayrı mı alacaktım yani? Mantık var, akıl var yani. Şimdi yepyeni. Ay şurada ne var ya? Ekmek kırıntısı ne alaka? Şimdi çok tatlı. Şimdi bunu şöyle arkaya alalım. Bak. Ben bunu İstanbul'a götüreceğim. İstanbul'a gidersek. Arkadan açıyorum çünkü şeyinizi görmenizi istemiyorum maalesef. Yaşadığım yere. Şu an İstanbul'da olmadığım kesin ama. Onu söyleyeyim. Bunu bilin yani. Poşet. Heh. Açtık böyle. Oh shit. Şey düşüyordu, elimi kesiyordum. Şimdi şöyle. Tamam. Şimdi böyle açıyoruz. Şurası açılmadı. Ben şu an filmi aldım yedek. İçinden yedek çıkıyormuş zaten de. O benim neyime etsin yani kankacığım. Etraf kirlendi ama olsun, devam. Neyse videom bu kadardı. Görüşürüz. Tschüss.